Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, birlikte deneme sınavında karşımıza çıkan coğrafya sorularını birlikte yanıtlayacağız. Bununla ilgili on dördüncü sorudan birlikte başlayalım. E, demiş ki yukarıdaki paragrafta boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması doğru olur? İklim değişikliği sonucunda kıtaları birbirine bağlayan geçitlerin sular altında kalması ve zaman zaman kara haline geçmesi hayvanların göç yollarını etkilemiştir. Örneğin Bering Boğazı'nın kara haline geçmesi nokta noktadaki hayvanların göç etmesini sağlamış ve bu durum her iki kıtada hayvan türlerinin birbirine benzemesinde etkili olmuştur demiş. Bakın arkadaşlar, aslında burada e, sorunun bizden istediği şey Bering Boğazı'nın nerede yer aldığıdır. Bering Boğazı hangi iki kıtayı birbirine bağlar e, bilgisini size birazcık daha aslında hikayeleştirerek e, istemiş. E, şunu biliyoruz ki Bering Boğazı Asya kıtasını Kuzey Amerika'ya e, bağlayan e, çok da küçük olan bir boğazdır ve e, çok da kuzeyde e, yer alır demiştik hatırlarsanız. Bununla birlikte şıklarımda neyi arayacağım? Asya kıtası ve Kuzey Amerika kıtasının birbirine bağlanmasını arayacağım. Şöyle bir şıklara bakmış olduğumda cevabın A seçeneğine e, konulmuş olduğunu görmekteyim. Geldim on beşinci soruya. Dedi ki buna göre merkezlerde biyoçeşitliliğin fazla olduğu yamaçlar aşağıdakilerin hangisine doğru olarak eşleştirilmiştir? Bakın demiş ki dağların denize bakan yamaçlarında biyoçeşitlilik iç kesimlerine bakan yamaçlarına göre daha fazladır. Çünkü biz buna bakı etkisi demiştik hatırlarsanız. Dağların güneşe bakan ve denize bakan yamaçlarında e, sıcaklık ve nem çok daha yüksek olacağı için ve bitkilerin optimum seviyede en sevmiş olduğu, en iyi gelişebildiği sıcaklık değerleri nemli ve sıcak hava şartları olduğu için arkadaşlar biyoçeşitlilik bu kısımlarda artıyor demiştik. Şimdi bakın bu verilen merkezlerde biz denizin, e, bu şehirlerde denizin hangi yöne doğru düştüğünü bulursak buradaki biyoçeşitliliğin e, nerede arttığını da bulmuş oluruz. Şimdi bakın şehirlerimize baktım. Antalya, Rize ve Hatay olmak üzere. Şimdi Antalya şehri için düşünürsek deniz hangi yönde kalıyor arkadaşlar? Antalya e, denizin hemen kuzey, e, güneyinde kalıyor değil mi? Bu yüzden Antalya şıkkımda ben neyi aralım, e, aramalıyım? Güney yönünü aramalıyım. Bu yüzden bakın A ve B şıklarını direkt eledim. Rize'ye geçtiğimde Rize hemen Karadeniz bölgemizde ve deniz hangi yönünde kalıyor arkadaşlar Rize'nin? Hemen kuzeyinde kalıyor. Bu yüzden Rize için ne demeliyim? Kuzey cevabını aramalıyım. C şıkkına baktığımda Olasılığı var. Doğru, çünkü Rize'ye de kuzey demiş. D şıkkına baktım. Rize için güney demiş arkadaşlar. Kabul edemem. Bakın D şıkkı da elendi. E şıkkına baktığımda Rize için batı cevabını vermiş. Yine bunu kabul edemem arkadaşlar. Bakın buradan cevap kendini hemen gösterdi. Hatay'a baktığımda e, özellikle biliyorsunuz ki Hatay şehrinin e, deniz kıyısına sahip olan bölgesi direkt e, batıya doğru e, kalan kısmıdır. E, buradan da cevabımı netleştirdim. Cevabımı C şıkkı olarak verdim arkadaşlar. Şimdi on altıncı soruda bir besin zincirindeki enerji aktarımının sıralanışını bize sormuş ve hangisine doğru olarak e, verilmiştir demiş. Bakın besin zincirindeki aktarım e, şöyle başlıyordu. Üreticiler, tüketiciler olmak üzere bir besin zincirimiz vardı. Buradaki temel mantık neydi arkadaşlar? Doğada e, işte otçullar ve etçiller vardı. E, üreticiler ve tüketiciler vardı. Üreticiler e, tüketicilerin, birinci tüketici, tüketicilerin yediklerini ve ikinci tüketiciler de birinci tüketicileri yiyerek e, bir döngü oluşturuyorlardı demiştik. Şimdi bununla ilgili şöyle bir soruya baktığımda bakın burada ilk üreticimin ne olduğunu biliyorum, bitkiler olduğunu biliyorum değil mi? O zaman benim besin zincirim neyle başlayacak arkadaşlar? iki numarayla başlayacak değil mi? Ve sonrasında bu bitkiyi bu gördüğümüz hayvanlardan hangisi tüketecek? Tavşan. Demek ki tavşan burada birinci tüketici konumunda değil mi? Tüketici. O zaman tavşanı bu sıralamada nereye almalıyım? Şu kısmı almalıyım. Devam ettim. Peki bu tavşanı tüketen bir diğer ikinci tüketici kim olacak? Yılan olacak arkadaşlar. Bu yüzden buraya sıralamamı dört olarak devam ettirdim. Ve bu yılanı da yiyen bir üçüncü tüketici olarak arkadaşlar kartalı son olarak üç numara olarak eklediğimde cevabım buradan iki, bir, dört ve üç sıralamasıyla birlikte C şıkkı olmalı. Devam ettik. on yedinci soruya baktığımda dedi ki kavram haritasında madde döngüleri ile bu döngüler, bu döngülere insan müdahaleleri verilmiştir. Kavram haritasında insan müdahaleleri aşağıdakilerin hangisinde etkili olduğu madde döngüsüyle doğru olarak eşleştirilmiştir? Şimdi bir numara, iki numara ve üç numaraya baktığımda bir numarada baraj ve kanalların kurulması tam olarak su döngüsünde bir insan müdahalesi olarak adlandırılabilir mi? Adlandırılabilir. Bu yüzden e, birinci şıkkımda A'yı seçmem gerekiyor değil mi arkadaşlar? Geldim.
Peki birinci şıkkında bana A'yı veren hangi e, seçenek var bakalım. Bakın A şıkkı, B şıkkı var. C şıkkını eledim çünkü onu B ile eşleştirmiş. D ve E'yi de buradan göndermiş oldum. Yani cevabım ya A ya da B şıkkı olmalı. Yeraltı ve yerüstü sularının nitrit, bakın buraya dikkat edelim. Nitrit ve nitratla kirlenmesi tam olarak azot döngüsüne yapmış olduğumuz bir insan müdahalesidir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki azot döngüsünde nitritin nitrata dönüştürülmesi gibi durumlar vardır. Biz yeraltı sularına nitriti ve nitratı karıştırdığımızda bu döngüyü e, maalesef ki ne yapıyoruz? E, bozmuş oluyoruz. Bu yüzden iki numaralı alanda e, C ile eşleşmeli. Bu yüzden bakın buradan A şıkkımı da gönderdim. Hemen buradan e, doğru cevabım bana parladı. ikiyi de e, C ile eşleştirdim ve diyor ki binaların ısıtılmasında fosil yakıtların, yani işte kömürün örneğin kullanılması. Bakın bu da karbon döngüsüne yapmış olduğumuz bir müdahale. Çünkü ne yapıyoruz? Atmosferdeki karbon miktarını arttırarak bu döngüyü hızlandırmış oluyoruz. Bu yüzden üçü de B şıkkı ile eşleştirdim. Cevabım buradan B olmalı. Geldik on dokuzuncu soruya. Aşağıda Tayland'ın nüfus piramidi ile nüfus artışının azalmasının sonuçları tablo halinde verilmiştir. Buna göre tabloya bakıldığında numaralanmış özelliklerden hangisinin Tayland için olumsuz sonuçlara neden olabileceği söylenebilir. Şimdi biz nüfus piramitlerine baktığımızda e, hatırlarsınız demiştik ki bir piramitte alt taban doğumları, üst tabanda ölüm ve yaşlı oranı bize ifade eder ve şu ortadaki tabanda buradaki genç nüfusu ifade edecektir. Biz bir ülkedeki genç nüfusun fazla olmasından, doğum oranlarının fazla olmasından gelişmişlik üzerine e, bazı çıkarımlar yapabiliyorduk. Şimdi bu e, mantaliteyle gittiğimiz zaman bakın burada Tayland ne yapmış? Nüfusunu azaltmış. Zaten piramitte de neyi görüyorum? Doğum oranlarının yıllar içinde düştüğünü görüyorum, değil mi? Piramidin altı daralmış. Peki böyle bir ülkede e, nüfus azalırsa ne gibi olumsuz sonuçlar, ne gibi olumlu sonuçlar görebilirim? Birincisi, yaşam düzeyi yükselecek midir arkadaşlar? Yükselecektir. Çünkü kalabalığın azalması insanlardaki refah seviyesini de arttırmaya başlayacaktır. Peki bir diğeri iki numaraya baktığımda yaşlı nüfus artar. Peki yaşlı nüfusun artması bir ülke için iyi bir durum mudur arkadaşlar? Aslında çok da iyi bir e, durum değildir. Çünkü yaşlı nüfus o ülkede bağımlı nüfus olarak adlandırdığımız nüfustur arkadaşlar. E, yani kendine yetemeyen, e, maalesef ki işte e, emekliye ya da bir şekilde ailesi, bakım için ailesine ya da devletin huzur evlerine muhtaç olan bir insan e, kitlesi arttığı için yaşlı nüfusun artması bu ülkenin gelecek senaryolarında çok da e, olumlu bir durum değildir. Bu yüzden iki numarayı yaşlı nüfusun artmasını olumlu bir özellik olarak alamam. Geldim, diyor ki uzun vadede nüfusun dinamizmini kaybetmesi. Bakın bu da yine olumsuz olan bir örnek e, teşkil eder bu tarz ülkelerde. Çünkü artık doğumların olmaması e, o ülkedeki nüfusun durağanlaşmasına e, başlayacaktır. Ve ileriki seviyelerde yetişkin düzeydeki insanların sayısı azaldığı için iş gücünü yapabilecek insan sayısını bulmada devlet zorluk çekecektir. Ve e, bu iş gücünü yaptırabilmek için yer yer belki de göç almak zorunda kalacaktır. Geldik bir diğer e, şıkka. Eğer nüfus azalırsa kişi başına düşen milli gelir artar. Peki bu olumlu bir durum mu? Tabii ki de arkadaşlar olumlu, olumlu bir durum. Hani on kişiye vereceğinizi bir kişiye veriyorsanız çok daha karlı ve insanlar çok daha huzurlu bir şekilde orada yaşamaya başlarlar. Geldik iş gücü potansiyeli azalır. Bakın tam olarak demek istediğim şey az önce buydu. Şimdi yaşlı nüfus artıyor ve çocuk nüfusu fazla ama çalışacak olan nüfus eğer yoksa burada da yine iş gücü potansiyeli azalmaya başlayacaktır. Bu da e, oradaki e, istihdamın düşmesine sebep olacaktır arkadaşlar. Geldik son olarak bebek ve annelerin sağlık düzeyinin yükselmesi bir olumlu sonuçtur. Bu durumda tabloya baktığımda iki numaralı, üç numaralı ve dört numaralı şıkların olumsuz sonuçları olabileceğini görebildim. Bu yüzden cevabımı ne olarak seçtim? Bu arada pardon iki numara, dört numara değil beş olacak. iki, üç ve beş numaralı alanlar olacak. Buradan cevabımı D şıkkı olarak seçtim. Şimdi on sekizinci soruya geldiğimde arkadaşlar dedi ki dağ biyomu incelemek isteyen bir araştırma ekibinin aşağıdaki ülkelerden hangisine gitmesi beklenmez. Yani siz diyor bu beş ülkeden hangisinde dağlara, dağların üzerinde e, yetişmiş olan e, biyomlara rastlamazsınız dedi. Bu yüzden e, şıklar arasında şöyle bir elemeye doğru gitmek zorundayım. Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımda arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle büyük kayalık dağlarına gidip bir dağ biyomu ne yapabilirsiniz? İnceleyebilirsiniz. Bu yüzden A şıkkını kabul ederim. Hindistan'a geldiğimde arkadaşlar, dünyanın, e, Avrupa'nın en büyük zirvesine sahip olan Büyük Himalaya dağlarının bulunuşu yine buradaki gezginin bu Hindistan ülkesini ziyaret edebileceği anlamına gelir.
Geldim Şili'ye arkadaşlar. Hemen Güney Amerika'da Peru-Şili sınırı boyunca e, uzayan e, büyük Ant Dağları yine arkadaşlar bu gezginin bu alana gitmesini sağlayacaktır. İsviçre'ye geldiğinde arkadaşlar, İsviçre zaten e, büyük Alp dağlarıyla, Alplerle ünlü bir ülke olduğu için belki, belki de bu gezgin ilk İsviçre'ye gidecektir. Ama Hollanda'ya geldiğinde arkadaşlar, e, Hollanda'da dağlık alanın e, olduğunu söyleyemem. Daha çok Hollanda ovalık bir alandır arkadaşlar. Ovalık bir alan olması zaten Hollanda'yı e, Avrupa'nın çok iyi bir tarım ülkesi e, haline gelmesine de neden olmuştu, hatırlayın. Hatta Hollanda e, çok küçük bir ülke olmasına rağmen e, intensif dediğimiz, yani e, gelişmiş tarım e, seçeneklerini kullanarak da e, gerçekten büyük derecede verim alan bir ülkeydi. Hollanda'nın dağlık değil, daha düzlük ve daha ovalık bir ülke olduğunu buradan söyleyebiliriz. Geldik yirminci soruya. Dedi ki tablodaki numaralanmış cümlelerden hangileri azot döngüsü ile ilgili değildir demiş. Şimdi bununla e, bir şıklara baktığımda bir numarada dedi ki azot toprağın verimini arttırır. Arkadaşlar doğru mudur? Kesinlikle doğrudur. E, azotu toprak e, doğal olaylarla, işte yıldırım, şimşek gibi olaylarla zaten bir şekilde kendi bünyesine katıyor. E, hatta biz bugün tarım arazilerimizde verimi arttırabilmek için toprakta hangi e, işte mineralin ya da hangi e, elementin eksik olduğuna baktığımızda azot su bulunmayan toprakların da veriminin azaldığını görüyoruz. Hatta yapay gübrelerle birlikte azot gübresi ne yapabiliyoruz? Atabiliyoruz. Bu yüzden e, azotun toprağın verimini arttırması doğru bir e, gerçekliktir. Devam ettim. İkincisinde dedi ki orman yangınları sonucunda açığa çıkar. Ee, arkadaşlar orman yangınları sonucunda açığa çıkan e, gaz azot gazı değildir. Orman yangınları sonucunda karbon dioksit gazı ortaya çıkar. Bu yüzden azot için iki numarayı ne yapamadım? Kabul edemedim. Üçte dünyanın aşırı ısınmasını ve soğumasını engelleyerek sıcaklığı dengeler maddesini eklemiş. Doğru arkadaş, pardon arkadaşlar. Bunu kabul edebilir miyiz arkadaşlar? Edemeyiz. Dünyanın aşırı ısınmasını ve soğumasını engelleyen mekanizma azot gazı değildir atmosferde. Bu yüzden üçü de kabul etmedim.
dört de dedi ki ekosisteme bitkiler aracılığıyla girer. Bakın bunu kabul edebilir miyim? Kesinlikle edebilirim arkadaşlar. E, demiştik ki hatta biz azotu doğrudan vücudumuza alamıyoruz. Toprakta yetişen besinleri, özellikle yeşil yapraklıları, klorofilli olan e, bitkileri yemiş olduğumuzda vücudumuza biz bunu dolaylı yollardan aldığımızı söylemiştik. Bu yüzden dört numarayı kabul ettim. Burada yanlış olan seçenekler iki ve üç olarak D şıkkı olmalı.
Arkadaşlar. Şimdi yirmi birinci sorudan beraber devam edelim. Şimdi bakın burada demiş ki buna göre harit Buna göre aşağıdakilerin hangisinde şehirlerin fonksiyonları yanlış eşleştirilmiştir? Aşağıda dünya haritası üzerinde şehirler fonksiyonlarına göre verilmiştir demiş. Şimdi arkadaşlar özellikle e, Amerika'nın e, New York bölgesinin bir sanayi şehri olduğunu kabul edebiliriz. E, kültür şehirleri deyince özellikle Oxford aklımıza gelir. Bu yüzden kültür şehirlerinin olduğu kısmını da kabul edebiliriz. Teknoloji şehirleri deyince arkadaşlar bunun içine e, Japonya girer, Kore girer, e, bunu da e, kabul edebildik. Ancak bakın burada bize göstermiş olduğu e, Yeni Zelanda kısmında idari şehirler e, grubunu almış. Biz Yeni Zelanda'yı idari şehirler değil, bölgesel etkiye sahip olan e, şehirler grubuna koymuştuk. Bu yüzden idari şehirleri ne yapamayız arkadaşlar? Kabul edemeyiz bu bölgede. Şimdi o zaman benim cevaplarımda kesinlikle mor olan bölgem ne olmalı? Yanlış cevaplar arasında olmalı. O zaman bakın A, D ve C şıklarını ne yapmış oldum? Elemiş oldum. Ve bunun haricinde bakın burada hemen e, bize nereyi vermiş arkadaşlar? Arabistan bölgesini vermiş ve e, burada aslında bahsetmiş olduğumuz bölge neresi? Turizm şehirleri diyorsam eğer kesinlikle Dubai'den bahsediyor olabilirim. Bu yüzden bakın bunu kabul edebilir miyim? Kesinlikle edebilirim. Bu yüzden bakın E şıkkındaki seçeneği ne yapmış oldum? Elemiş oldum. Cevap buradan ne çıkmalı? beş, beş şıkkı çıkmalı arkadaşlar. Çünkü dini şehirler dediğimiz yerler aslında neresidir arkadaşlar? İşte Mekke'dir, Kudüs'tür, Vatikan'dır ve vesaire. E, bu alanları içerisine e, kaplar. Ancak Güney Afrika'nın dini şehir olma e, bir gibi bir statüsü olmadığı için burayı yine ne yapamadım arkadaşlar? Kabul edemedim. Cevabımız buradan Cape Town. E, bu arada Güney e, Afrika'nın idari kentidir Cape Town ve bir de bölgesel Şehirler sıfatına giren e, Yeni Zelanda'yı kabul edemedik. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi yirmi ikinci soruda bize demiş ki milattan önce beş yüz otuz beş yılında Maveraünnehir'in e, Seyhun ve Ceyhun nehirleri arasında e, parantez içinde güney kıyısındaki Zarefşan Nehri'nin verimli topraklarında kurulmuştur. İpek Yolu üzerinde tanı, e, yer alan bu şehir özellikle stratejik bir öneme sahiptir. Türklerin İslam'la tanıştığı mekanlardan biri olan şehir, İslam medeniyetinin ilim, kültür bakımından gelişmesini sağlamıştır. Şimdi biz Türk İslam şehirlerinin gelişimlerine baktığımızda arkadaşlar, mesela nereleri sayabiliyorduk? Semerkant'ı sayabiliyorduk ya da neyi sayabiliyorduk arkadaşlar? Buhara'yı sayabiliyorduk. Ya da e, ne örnek verebiliriz? Konya'yı örnek verebiliriz, değil mi? E, bunun gibi birçok e, Türk İslam e, kentimiz var. Bununla birlikte işte Özbekistan'ı yine e, sayabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu vermiş olduğu bilgilere bakarak bu çıkarımı nasıl yapacağım? Bakın bana soruyla ilgili en büyük ipucunu nerede verdi? Maveraünnehir'de kuruldu dedi. Peki Maveraünnehir'de kurulan e, Türk İslam e, şehri neresiydi arkadaşlar? Semerkant'tı. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu önemli bir bilgi. Hem tarih e, branşında hem de coğrafya e, soruları arasında üniversite sınavında sorula, sorulabilecek sorulardan biri. Bu yüzden hemen bakın A şıkkı olarak eğer biliyorsam direkt ne yapabilirim? E, işaretleyebilirim. Geldim yirmi üçe. Yukarıda haritada gösterilen ilk yerleşmelerden hangisinin yer şekillerinin engebeli olduğu alanda kurulduğu söylenebilir? Engebeli diyorsa arkadaşlar ben burada nasıl bir alan aramalıyım? Dağlık bir alan aramalıyım, değil mi? O zaman Aztek, Maya, Mezopotamya, Mısır, Çin ve İnka medeniyetlerine baktığımda özellikle İnka'nın Peru ve Şili sınırlarında arkadaşlar özellikle Ant Dağları'nda kurulduğunu ne yapabiliyorum? Söyleyebiliyorum. Bu yüzden cevabım buradan ne olmalı? İnka medeniyeti olmalı. Devam edelim. Son sorumuzda demiş ki yirmi dördüncü soruda kavram haritasında bahsedilen nüfus politikasının hangi ülkenin uygulandığı, hangi ülkenin uyguladığı söylenemez. Eğitim seviyesinin yükseltilmesi, ortalama yaşam süresinin uzatılmaya çalışması, sağlık hizmetlerinin geliştirilmesi. Biz bu üç tane önemli e, gelişmeyi hangi nüfus koruma politikasında görüyorduk arkadaşlar?
Özellikle nüfusunu ne arttırmak isteyen ne de azaltmak isteyen, nüfusunu koruyup niteliğini arttırmak isteyen, nüfustaki niteliği arttırmak isteyen ülkelerde görüyorduk değil mi? Bunlara örnek verecek olursak eğer hangi ülkeleri verirdik? Özellikle gelişmekte olan ülkeleri bu sıfata biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Koyuyorduk. Gelişmekte olan ülkeler diye şöyle not da düşelim. Bu gelişmiş ülkelere baktığımızda arkadaşlar mesela bu beş şık arasında Meksika, Yeni Zelanda, Arjantin, Güney Afrika Cumhuriyeti gelişmekte olan ülkeler sıfatındalar ve dediğimiz gibi ne nüfusunu arttırmaya ne de nüfusu e, azaltmaya çalışıyorlar. E, var olan nüfusun niteliğini e, yükseltmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Ama bunların arasındaki Avusturya, bakın arkadaşlar, gelişmiş bir ülke sıfatında olduğu için, bir Avrupa ülkesi olduğu için daha çok e, nüfusunu arttırmaya çalışan bir nüfusunu arttırmaya yönelik atılımlar yaptığı için bu beş şık arasında biz Avusturya'yı ne yapamayacağız? Kabul edemeyeceğiz. Cevabımız buradan D şıkkı olarak belirlenecek. Umarım sınavınız güzel geçmiştir. Çok da doğru cevap vermişsinizdir. Bir sonraki deneme sınavında görüşmek üzere. Herkese başarılar diliyorum.